Peki piyano çalıyor musun?
Bir orta seviye.
Yani?
Yani.
Yani hobi olarak mı çalıyorsun yoksa hani öyle bir bir dönem hani bir grubun vardı da o şekilde çaldın mı?
Hobi olarak çalıyorum. Yok yok bir... Ha. Yok. Ee, şey... Yani müzik... Müzik benim için ayrı bir yerde, böyle en cüret etmekte böyle bir şey yaptım. Çok saygı duyduğum bir yerde. Ee, şarkı söylemek zaten en çok hatta öyle.
Şarkı? Güzel mi sesin?
İşte çok öyle söylüyorlar. Küçük yaştan beri öyle söylüyorlar, söylüyorlar. Ya bir şeyin iltifat edilince onu çok iyi yapasın geliyor ya. Bilmiyorum, bana öyle oluyor yani. Hani sesin çok iyi, sesin çok iyi. Ne bekliyor insan? Şarkı söylesin. Ne, ama ne bekliyorlar? Çok iyi söylemeli. Ama söylemiyorum ki, hani söylemedim. Evde de söylemedim o kadar.
Söyle.
Şimdi söylemeyeceğim o yüzden.
<laughs> Hayır, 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 anladım onu gelişinden cümlenin.
<laughs> Evet. <laughs> Hazırladım. Daha da hazırlayacağım. <laughs>
<laughs> Hayır yani sesinin iyi olduğunu söylemiyorsan nereden biliyorlar?
E konuşmak yani konuşurken ki.
E tam konuşma sesiyle şarkı sesi, benim de konuşma sesim çok güzel ama şarkı sesi, ama şimdi çalışıyorum ben.
Evet ama işte herkes onu şan.
Şan değil de başlamadım daha da neye başlayacağım ben de bilmiyorum. Öğreteceklermiş.
Ben de çok istiyorum. Da nasıl başlayacağız?
E hadi ben seni şey yapayım, söyleyeyim benim hocama.
Şöyle yapalım, ben çalayım sen söyle.
Harika fikir, albüm mü?
Gerçekten.
Tamam.
Ben söylemeyeceğim ama.
Bir yerinde söyle.
Arkaya back vokal vereyim böyle.
Ha bir düetimiz olsun ya.
Tamam.
Ne söyleyeceğiz?
Yazalım.
Yeni beste.
Evet.
O da mı var sende?
Yani zaman ayırsak yapılır. Zaman ayırsan her şey yapılabilir.
Sen beste yazıyor, yapıyorsun, yazıyorsun.
Beste yazamıyorum. Yazarım ama yani. Ama yani iki üç ay verirseniz.
Al ya, zaman senin de.
Tamam. Tamam, rahatsız edeceğim.
Hayır, estağfurullah, çok mutlu olurum. Bunu kendin istedin, kendin tıkaşındın ama bu sefer daha çok strese gireceksin.
Aynen.
Ne güzel bir şey bence var sende.
Ne var?
Daha önce yazmış olduğum bir şeyler.
Yani söz möz var da beste yok.
Ha işte bak, bak onu diyorum.
Evet evet.
Çok gizli cevher. Valla bak şey gibi, matruşka gibi açtıkça açılıyor işte.
Demedik böyle bir şey. <laughs>
<laughs> Devamlı yeni bir meziyet çıkıyor yani. Tamam, yapalım bunu.
Tamam.